Galatasaray-Young Boys maçı ne olur?
Abi Fenerbahçeliyim ama tabii ki de milliyetçi duygularımız var. O yüzden Galatasaray'ın İstanbul'da kazanmasını, tüm Avrupa'ya kazanan kulüplerimizin yani Avrupa'da daha da övgü görmesini ve öne çıkmasını sağlamasını istiyoruz.
Ben Beşiktaşlıyım ama Galatasaraylıdır.
Sana bir şey daha soracağım. Rafa Silva mı Talisca mı?
Rafa Silva.
Talisca'dan daha mı iyi?
Talisca Beşiktaş'ı terk etti. O yüzden.
Geçmeyeceklerini düşünüyorum. Muhtemelen yine ya bir berabere maç biter ya da bir farklı falan yenilirler gibime geliyor. Ama kendi sahalarında olacak, belli de olmaz. Yani Fenerbahçeliyim.
Hangi takımsın? Peki destekliyor musun Galatasaray Avrupa'da?
Ülke takımı falan filan yalanına hiç gelemeyeceğim, desteklemiyorum.
Niye?
Bilmiyorum, içimde bir kin var Galatasaray'a karşı.
Malum camia.
Aynen öyle. <laughs> Galatasaray'ı desteklemiyorum.
Peki Beşiktaş Lugano maçı ne olur?
Beşiktaş, Lugano, Beşiktaş alır ya. Beşiktaş'ın alacağını düşünüyorum.
Beşiktaş destekliyor musun?
Hı hı. <laughs> Tamam, tam kuşçuyum ben. <laughs>